Ay, ay.
Birilerine de el sallıyor. Melekleriyle falan mı konuşuyor acaba? Ay iyice akli dengesini kaybediyor bu adam, yazık. Vah vah. Hayatım.
Ay canım gel.
Canım benim. Kim var orada? Sen kimle konuşuyorsun?
Şimal.
Ha?
Şimal kutup yıldızı. Kutup yıldızıyla sen olmadığın için yıldızla konuşuyordum. Sen olsan güneşle konuşurum. <laughs>
Ha, iyi iyi aferin, yıldızlarla konuş sen de. Dur şunu önce al bakayım sırtına. Ha? Hasta olacaksın, üşüteceksin başımı.
Ya benim güneşim gelmiş benim yanıma. Battaniyeye ne hacet, ben üşümem ki artık ya.
Ay ay ay. İltifatlara bak sen.
Ama kim?
Ha.
Sıcak sıcak.
Oh.
Şş, bana bak kız. Ne baş? Ne uzakta duruyor kız. Az bir yaklaş bakayım yamacıma.
Hadi geleyim.
Dur. Gel gel.
Çek bakayım.
Gel ha. Oh be. Ah. Oh oh ben şey yaptım. Bak.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.